Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün size beraber Shadow Fight üçün yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bu arada kanalımıza yeniyseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Video beğenip paylaşarak da bize destek olabilirsiniz. Oyunda otuzuncu gün ödülü olarak bana yükseltilmiş efsanevi yay verdi. Zaten otuz günde bir güzel hediyeler veriyor. Evet, dövüş çukuru tekrar açıldı diyor. Çukurun şampiyon etkinliği geri döndü. Yumruk yumruğa turnuvaya yer al. Ironclad'in değerini ispatla ve çukurun şampiyon efsane setini kazan diyor. Oyna diyelim. Ona ben anlatayım. Ben anlatayım. Şşş. Hey kardeşim, dövüşçüler çukurunu duymuş muydun? Sonbahar şampiyonası bugün başlıyor. Gelmek ister misin? Bu şampiyona sonbaharda yapılıyor ama her yıl düzenlenmiyor. Ayrıca finalistler eski şampiyonlarla dövüşecek. Bu sefer sunucu ben olacağım. Lütfen bir saniye sesini kes. Ne dersin kardeşim? Evet de. Dünya çapında şöhret kazanacaksın. Ayrıca para da kazanacaksın. Evet, kayıtlar çukur çeyrek final. Daha önce bu etkinliği oynadığımız için az çok biliyoruz ama kayıt ola bir basacağım. Normal ve zor var. Zoru denemedik ama deneriz belki. Burada biletimiz yok. Dövüşe bassak ee, daha sonra diyor. Bunlar gördüğünüz gibi pahalı, iki yüz ve dört yüzlük biletler gere- gerekiyor. E, onları şu an bakacağız bakalım. Sevgili e, olmasın. Çünkü çok neyse. Bu arada ekran neden böyle hata verdi bilmiyorum. E, oyna diyelim. Yani hata verdi galiba yaz resmi ama etkinlik boss'unu Dadao tarzıyla. Dadao'yu sanki hatırlar gibi oldum ama emin olamadım. Yıldız takipçisi setinin silahı. Hiç buralarda şey yok mu ya? Yani Nekki, Nekki bize hiç şey geçmiş olsun demiyor. Aşklar maratonu. Yani zaten saçma bir şey bu. Sevgililer günü dedin. Sevgili bir gün değil, her gün yaşanır. Bu arada geçmiş olsun Türkiye diyeyim. Videolarda pek girmek istemiyorum ama konulara. Biliyorsunuz zaten herkes videolarında çoğu bahsetti. Üzücü olaylar yaşandı son bir hafta içerisinde. Bu saatten sonra artık neşelenip kendimize gelmeye çalışacağız. Çünkü hayat devam ediyor. Elimizden geldiğince de yardımlarımızı esirgemeyelim yani. Şimdi burada biletler gördüğünüz gibi sekiz yüze sekiz yüz tane. Onu almak mantıklı ama ben şu an alıp girmeyeceğim. Biliyorsunuz ben bir kere oynuyorum. Sonra bir hafta hiç etkinlik gelmiyor. Bayağıdır uzun zamandır buraya video da atmıyorum ama aktif olmam lazım. İki kanaldayız. Ee, hem Arif Doğan Game hem Grand Pitam'dayız. İki kanalda da aktif aktif olmaya çalışmam lazım. Set yüz yirmi lira. Geçen son gün tam alacaktım şey setini. Yabancı setini maalesef ki seti kay yani son günden bir gün önce girdiğimde set kaybolmuştu. Bir şey yok bunlarda. Bu arada ben şurayı hızlı geçmiş olabilirim. Galiba altı gün boyunca sürüyor ama burada iyi bir şey vermiyor diye hızlı da geçmiş olabilirim. Ya daha detaylı şöyle göstereyim. Daha detaya girmek istemiyorum. Çünkü artık oyunun ana hikayesi bittikten sonra sarmaz oldu. Seti değiştirmeye gerek yok. Şampiyonaya bir dakika yumruk yumruğa dövüşeceğimiz için değiştirmeye gerek var. Şampiyona özel setimizi kuşanalım. Bunun e, bu etkinlikte acaba şeyini veriyor mu? Çok bir dakika yanlış girdim. Ya bir yerler değiştirdi ya, kafam yanıyor. E, etkinlik yok. Kaplama daha getirme. Bunu bir uzun bir süre getirmezler gibi diye düşünüyorum. En küçükün en zorunda kayıt olalım.
Ee, bakalım ne olacak. Yetenekli dövüşçü, adaletsiz savaş. Evet, adaletsiz savaşmış. Altın bukleler hücum dedi ama ne dedi tam anlay-, şey okuyamadım. Şimdiki bukleler. Ha, altın bukleler buymuş. Güzel. Hayal kırıklığı. Bu arada hayırın kısa hayal kırıklığı dedi. Biz üç kere kazanmamız lazım ama onlar bir defa kazanması yetiyor. Bu garip. Köpek balığına dövüşüyoruz. Çok güzel bir vuruş yaptım ama boşa gitti. Gölge özelliği tuşu parlamıyor gibi geldi. Neden öyle oluyor emin değilim ama. Bir gariplik var. Sizde de fark ettiniz bilmiyorum. Ha, dolduğu zaman soldaki parlıyor. Sağdaki de parlaması gerekiyor gibi hatırlıyorum ama bilmiyorum. Bayağı uzun zaman oldu. Bin sır. Umarım oyun sesi iyidir. Bazen yani bu şeyde, e, telefonda ayarlaması kolaydı. Mikrofonla hoparlör yan yana olduğundan ses ve sesi çok güzel ayarlayabiliyorsunuz ama mikrofon tepede, kameranın olduğu yerde. Güzel yapmışlar tableti yani. E, onun dışında hoparlörler yanda olduğundan, e, sesi yük açıyorum, bana yüksek geliyor. Ben de bağıra bağıra konuşuyorum. Bu sefer de oyun sesi az geliyor. Bir gariplik oluyor yani. Onu en iyi ayarlayabilmenin yolu bilgisayarda, e, bağlayıp kullanmak. Yani bilgisayar üzerine. Onu da yani zahmetli iş. Her zaman bilgisayar başına geçemiyorum zaten. Geçtiğim zaman edit yapıyorum zaten. Şöyle geçelim. Eşsiz temel paketlerde aç diyelim. Ben konuşurken güçlü bir mücadeleci doğuyor. Yarı finallerden önce endişeleniyor musun? Bize anlat. Bu kadar soru yeter. Konsantrasyonu bozulacak. Gidiyoruz. Bize layık rakiplere ihtiyacımız var. Bu ahlak bebeklere değil. Şimdi şöyle bir çizelim. Fazla uğraşmayacağım. Aslında, e, eli kremleyip hızlı bir şey çat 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 kesebiliriz ama çok kesmek fayda ediyor mu bilmiyorum. Şunları daha sonra diyelim. Ha, bir de savaş bileti varmış. Savaş biletine girdiğim zaman büyük ihtimal burada seti altta verecektir. Premium paketler var burada bu arada. İşlerinden bunlar çıkıyorsa çok saçma. Gördüğünüz gibi yirmi seviyede ilk parçayı veriyor ama tabi satın almaya gerek yok. Bu set bende olduğu için gerek duymuyorum. Üstteki sete de gerek yok. Yani bu etkinliği benim kasmama hiç gerek yok. <laughs> Yani bilmiyorum. Kalan, e, günlerde. Ha, bir dakika, bitti mi? Ha, bitti ora. Ha, çok kısa sürdü. Bir de şu soldan normalden oynayalım. Buraya girebiliyor muyuz? Ha, girebiliyormuşuz. Buraya girelim o zaman. Evrensel hukuk. Yarışmacılar yerlerinizi alın. Çukur yarı finalleri şimdi başlıyor. Vur kır parçala, bu dövüşü kazan. Pekala, hazır mısın? Biraz gerginim. Hiç silahın var mı? Göster bana. İyi. Sanırım sadece onlara onlardan daha sert vur. Hepsi bu, yürü. Oo, ninja giriş yaptı. Bu hoşuma gitti.
Bayağı bir uzun dövüş olacak. Bu güzel. Ha, bu yere kurmalıydı. Onu unutmuşum. Bir zafer daha diyor. Güzel. İkinci round. Ezici. Bakalım ikinci round ezicide neler olacak. Şimdi geliyor dedi. Şimdi ben sana şöyle. Oo, köpek balığı. Yapma be. Öbürlerini hızlı bir şekilde. Aha. Bir şey diyeceğim. Kılıcı kaybetmemiz kötü oldu. Bir dakika, niye canı gitmiyor onun? Bir dakika. Yetenekli dövüş hem o ekipman değişikliği en iyi dövüş. Niye? Kardeş, bir şey mi vardı? Ya kafaya mı vurmalıydı bu ya? Kafadan mıydı ya? Çok saçmaydı. Ya bu var ya, insanın hevesini kaçırıyor ya. Böyle saçma şeyler olunca insanın hevesini kaçırıyor ya. Devam hacı ya, devam ya. Bu ne ya? Kafa vurmalı mıydı o? Ben yok başka. Yani kafa vurmalı çok saçma geldi ya. Ben onu anladığımda zaten şey bitmişti. Neyse, ödülü talep et, edeyim ya da ya. Evet, videomuzun burada sonuna gelelim çünkü kısa olmuş olur, uzun olmuş olabilir. Ee, yapacak bir şey yok yani. Yani etkinlik bu set var bende yani, kasmama gerek yok. Onun dışında daha önceki ilk geldiği zamanlar kastığımız için sekiz yüz mücevherimi de harcamaya niyetim yok yani. Yavaştan bir videomuzun sonuna gelen, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.